İftar için Esenbahçe Et Mangal'a geldik. Habibler'de, Arnavutköy yolunda eski Edirne asfaltını hattan Habibler yoluna bağlanan yer. Şimdi tabii terste kaldık biz ana girişinde mekanın. Şöyle göstereyim. Burada 4-5 tane benzer konseptli mekan var. Kendin pişir kendin ye konsepti ama biz bugün iftar için geldik. Annemle Arda da geliyorlar. Yani ben de ilk kez geliyorum. Aslında her gün önünden geçtiğim bir yer. Bakalım nasılmış yani. Şöyle bahçesini gösterelim. Işıklı bir bahçesi var. Güzel bir olumlu yorumlar okumuştum burayla ilgili. Evet, şöyle annemler içeri girdi. Ben de böyle yandan çekme olanağı buldum.
Gelin buyurun lütfen. Ben size yardımcı olayım.
Şöyle göstereyim. Ha, %100 manda yoğurdu mu bu? Ha, %80'miş pardon. %80 manda yoğurdu. Çatalca taraflarında çok onlar. Bir de Kocaeli taraflarında manda yoğurtları. Bize dışarıda mı masa verilmiş acaba? Bakalım, göre çardaklar var. Böyle direkt yanında mı pişecek?
Ahmet Soyat adına.
Evet, aynen. Böyle anne yanda pişiyor galiba direkt. Burası kendin pişir kendin yiyecek.
Oradaki salonda 7 numaralı masadasınız.
Bak burada mesela kendi pişirmek isteyenler. Gördün mü? Yanında pişiyor direkt. Yanında ızgaralar var bunlar şeylerin.
Şurada da varmış kapalı mekan bak. Sağda, burada da.
Tavşanları da var buranın, evet. İnternette de görmüştüm ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. 4 tane tavşanları var galiba. Daha mı fazla? Arka tarafı da mı var? Oo. Girişte 4 tane tavşan görmüştük. Burada da 4 tane ördek var masamızın yanında. Böyle salata kabuklarını, soyulmuş salata kabuklarını, domates kabuklarını yiyorlar. İnce uzun şeyleri daha kolay yiyorlar galiba gagayla. Oradan su da içiyorlar. İki tanesi arkada uzaklarda kalmış. Şimdi camdan yansıma yapıyor.
Evet.
Sıcak dedim ama değilmiş.
İftariyeliklerimiz çiğ köfte, hurma, yaprak sarma, havuç tarator ve acılı ezme. Biraz daha vakit var, bekleyeceğiz. Evet, yemeğimiz geldi. Zaten mangal buranın ana konsepti. Tavuk şiş var. Köfte var. Bir de galiba kuzu şiş var. Arda'nınkinde bir de bu pirzola da var galiba. Şu tavuk pirzolası ve et pirzolası var. Fazladan. Onun dışında paçanga böreği peynirli ama çok güzeldi. İç pilav ortalama diyebiliriz yani. Bir de tatlılar gelecek. Tavuk göğsü, kazandibi, bir de profiterol görmüştüm. Güzel görünüyor etler. Bakalım nasıl tadı. Köfte de var.